Merhaba dostlarım, Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım olay. Bu kışın çok sıklıkla yaşanıyor bu olay. Bazen akü kaynaklı, bazen marş motorundan kaynaklı, farklı sorunlardan dolayı yaşanıyor. Ee, videoyu paylaştığım, yani bugün, yani dün e, aynı şey kardeşimin aracında da yaşandı. Hani buna istinaden böyle bir video paylaşayım, insanların bilgisi olsun istedim. Dostlarım, geldiniz aracınıza, yani e, şeyden önce nasıl diyeyim size, aracınızı çalışır vaziyette bıraktınız, stop ettiniz, bir yere gittiniz, geldiniz, marşa bastınız, tık yok. Sadece ışıklar yanıyor. Hani başka hiç ne hani marş motorunu zorlama ya da herhangi bir hiçbir şey yok. Sanki marşa basıyorsunuz, boş anahtar çeviriyorsunuz gibi oluyorsa. Yani aracınızın marş motoruna herhangi bir elektrik gelmiyor. Yani aracınızın marş motoru dönmeye çalışmıyor. Ee, sadece kontak sesini duyuyorsanız eğer, bunun sebebi nedir? Bunu anlatmaya çalışacağım sizlere. Yani e, umarım sorunu anlatabilmişimdir. Araca bindiniz, kontağı çevirdiniz, karşınızda hiçbir şey yok. Ne marş dönmeye çalışıyor, ne marş dönüyor, ne e, bu hani marş akü bitik olur ya da marş kömürleri bitmiş olur, marş dino, e, marş motor ve tık eder kalır, o da yok. Sadece kontak çevirme sesi var, o kadar. Ee, anlattığım arıza bunun e, budur arkadaşlar. Bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi geçelim motorun ön kısmına. Bunun neden kaynaklandığını sizlere anlatmaya çalışayım. Şimdi dostlar, dediğim arızanın sebebi olan parça bu arkadaşlar. Marş motoru ya da marş dinamosu. Şimdi buna iki türlü şey sebebiyet verir. Bakın burada e, üst kısmında gördüğünüz bakın bu kablolar. Yani bu kablolar buradan çıkmış olabilir. Şu kablo, şu altındaki kablo. Bunlar buradan çıkmışsa, kopmuşsa bu dediğim olay gerçekleşebilir. Ya da e, akü kabloları, bakın şuradaki kablolar. Heh. Bakın arkadaşlar, şu akü kutup başları gevşemiş ya da çıkmış olabilir. Kutup başına takılı olan kablolar çıkmış ya da gevşemiş olabilir. Ya da aracın şase kablo bağlantısı çıkmış ya da gevşemiş olabilir. Şöyle ışığı açalım. Bakın hani şase bağlantısı çıkmış ya da gevşemiş olabilir. Ya da aracınızın marş dinamosu içinde yer alan bobinler artık bitmiştir. Kömürler artık bitmiştir. Bunların değişmesi gerekmektedir. Bunlardan kaynaklanabilir bu bahsi geçen arıza. Yani bunun temeldeki sebebi marş motoruna, marş dinamosuna elektrik gelmemesidir arkadaşlar. Ya da içindeki bobinlerin bitmiş olmasıdır. Eğer ki bu tarz bir arızayla karşılaşırsanız yapacağınız bir şey yok. Aracı vurdurarak çalıştıracaksınız. Daha sonrasında bu marş dinamosunu tamir ettireceksiniz. Ya da bu kablolar çıkmışsa yerine takacaksınız arkadaşlar. Yapacağınız işlem budur.
Bu konuyla alakalı sizlere aktaracaklarım bunlar. Yine sormak istediğiniz, bilmek istediğiniz herhangi bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler dostlarım.